Koronavirüse karşı alınan önlemlerde gün geçtikçe yeni yöntemler geliştiriliyor. Bunlardan birisi de Konya Büyükşehir Belediyesi'nin uyguladığı sesli ve görüntülü uyarı yöntemi oldu. Konyalılar caddelerde beklerken bakın nasıl şaşkına döndü.
Arkanızda ha, delikanlı. Merhaba, nasılsınız? İyiyiz. Maske kontrolü yapıyoruz. E, aile maşallah. Herkes maskeli. Aman dikkat edelim.
Salgın tehdidi devam ederken Konya Büyükşehir Belediyesi'nden önlemler kapsamında enteresan bir hamle geldi. Aldığı tedbirlerle bir ilke imza atan belediye, pandemi sürecinde hem dezenfeksiyon hem de toplumsal duyarlılık çalışmaları kapsamında Türkiye'de yerel yönetimlerde bir ilk olan uygulamayla durakta canlı kamera sistemi uygulamaya başladı. Otobüs duraklarında bekleyen vatandaşlar bir anda duydukları sesle şaşkına döndü.
Merhaba. Ya hanımefendiler kaçtılar. Şöyle bir davet edin onları bu tarafa. Arkada ekranın arkasındakiler. Gelsinler. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz. Maskeye uyuyorsunuz değil mi? Aman maskeye, mesafeye, temizliğe uyalım.
Uygulanan yöntemle Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay canlı bağlantıyla vatandaşlarla görüşerek salgına karşı uyarılarda bulundu. Maske ve sosyal mesafe konusuna dikkat çeken Altay'ı karşılarında görenler de bu sayede farkındalık oluştu.